Merhaba, Roblox Studio derslerinin bir başka bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde en çok kullanılan math fonksiyonlarını işleyeceğim. Hemen direkt lafı uzatmadan videoya giriş yapalım. Şimdi math neydi? Math bizim için matematiksel şeylerimizin olduğu, fonksiyonlarımızın olduğu, işlemlerimizin olduğu, artık ne derseniz bir kütüphane. Şimdi ben birkaç tane en çok kullandığımı not ettim. Onları size göstereceğim. Zaten bunun dışındakiler de kosinüs, sinüs falan, onları yani çok kullanmıyorum. Şimdi hemen başlayalım. Local x eşittir 1, local y eşittir eksi 1. Hemen böyle başlayalım. Şimdi print math abs x ve math abs y dediğim zaman ne yazmasını beklersiniz? 1 1 yazacak. Neden? Hemen sebebine geçelim. Çünkü abs dediğimiz şeyin açılımı absolute, yani kısaca, kısaca demeyeyim de. Yani Türkçe karşılık olarak mutlak değer. Mutlak değer biliyorsunuz ki eksiyi artı yapıyor. Onu da şöyle yapıyor. Sıfıra olan uzaklığını buluyor. Yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi geçelim. Siz bir sayı yuvarlamak istiyorsunuz. Onunla alakalı 3 tane fonksiyonumuz var. Normalde öbür kodlama dillerinde 2 tane olur. Ben 3 tane göstereceğim. Üçüncüsü ama genelde yanlış olabiliyor. Onun için de size birkaç yöntem göstereceğim. Şunu 1.3, şunu 1.6 yapalım. 3 tane yöntemimiz var. Math ceil, Math floor ve Math round. Random değil, round. Random zaten işlemiştim. Math ceil dediğimiz şey bildiğiniz tavan arkadaşlar. Yani tavan değeri alıyor. Şimdi tam sayıya çevirecek ya. Tam sayı dediğimiz şey integer. Tam sayıları şöyle bir yazalım mesela. Öyle devam ediyor işte. Şimdi biz x'in math ceil'i yaptığımız zaman bu ne yapacaktır? X ne ile neyin arasında? 1 ile 2'nin arasında. Ceil neydi? Tavan. Tavan değeri alacak yani 1.3'ün üzerindeki en yakın integer alacak. O yüzden 2 verecek bize cevap olarak. Gördüğünüz gibi. Eğer math floor yaparsak o da bunun tam tersi. Ona da mesela y koyalım. Normal dersiniz 1.62'ye daha yakın abi. Niye şey kullanıyoruz? Çünkü neden? Math floor dediğimiz şey de ondan düşük olan 1.6'ya bakacak. Bu da 1.6'nın üzerine değil, altındaki en yakın integer'e bakacak. Yani 1 verecek bize. Bir de sonradan ekledikleri Math round diye bir şey var. Ben bunu eskiden yoktu diye hatırlıyorum. Bu da ne yapıyor? Direkt 1.3'e 1'e, yani en yakına şey yapıyor. Fakat bu yanlış bilmiyorsam çoğu zaman yanlış oluyor. Mesela eksi 1.5 atıyorum.
Eksi 1,5 normalde eksi 1'e daha yakın. Yok pardon, eksi 2'ye daha yakın. Ya bu tarz bir şeydi. Yani geometrik şeylerde kullanmayın diyorlardı ilk çıktığında. Onun yerine ne yapabilirsiniz? Math round. Bakın size çok güzel bir formül göstereceğim. Zaten öbür dillerde round diye bir şey yok. Math ceil, math floor var sadece. Olan vardır round illaki de. Math diyorsunuz. Nasıl yapıyorduk onu yani bir düşün. Evet, küçük bir şeyden sonra. Bunları nasıl yapıyorsunuz? Bitti bir an. Her neyse. X dedik, artı 0.5 yapıyorsunuz. Bakın böyle yaptığınız zaman ne oluyor? Hemen matematiksel olarak açıklayalım onu. Şimdi math floor bildiğiniz gibi şey değeri alacak. En düşük değeri alacak. Eğer 0.5'ten büyükse x değerimiz, yani 1.6 ise atıyorum, 2.1 olacaktır. Yani bize 2 verecektir. Bakın gördüğünüz gibi neden? Çünkü bakın y'ye 1.6 artı 1.1 değil 0.5 yaptığımız zaman eşittir 2.1 oluyor. Veya bunu başka örneklerle de deneyelim. Şöyle yapayım da. Atıyorum 1.3, yani x artı 0.5 eşittir 1.8. Bakın bu da ne diyecek? 1 diyecek math floor aşağısını aldığı için. Yani bu doğru bir yöntem. Bakın veya 1.5 artı 0.5 eşittir 2 diyecek. O yüzden math floor 2 alacak bunu. Yani 0.5 ekleyerek aslında math round'un işlevini görebilirsiniz ve çok daha doğru bir sonuç alırsınız. Şimdi başka neyimiz vardı? Math clamp'imiz var. Math clamp ne? Mesela onu bir şeyde yapalım. Local max can eşittir 100. Şimdi bunu humanoid kullanıyor mesela. Mesela bir tane humanoid değeri oluşturalım. Number value olsun. Ne diyelim buna? Can diyelim. Local diyelim. Can eşittir workspace nokta can. Şimdi biliyorsunuz ki canımız, durun bir tane de min can yapalım. Yani sıfır olacak da değer olarak şey yapalım. Biliyorsunuz ki humanoid'de canımız yüzün üstüne çıkamıyor, yani max canın üzerine çıkamıyor. Bakın. Şurada bir şeyimiz var. Oyuncumuz yüklensin. Bakın maksimum canımız nerede? Aynen. Max health. Bakın bunun üzerine çıkamazsınız. Hep yüze atar veya altına inemezsiniz. Eksi 10 dediğiniz zaman da sıfıra geri döndürecek gördüğünüz gibi. Bunu nasıl yapıyor? Math clamp yapıyor. Math clamp ne işte? Hemen onu anlatalım. Math clamp dedik. Sayımızı yazıyoruz önce. Yani can nokta value <clears throat> Bunda ne yapalım? 50 yapalım. Canımız 50 olsun. Bunu önce minimum değer, sonra maksimum. Şimdi burada yaptığımız şey ne? Biz bu can value'yu alıyoruz. Clamp, yani böyle sıkıştırmak gibi bir anlam var yanlış hatırlamıyorsam veya ya öyle bir şey yani. Çok takılmayın anlamına. Ne yapıyoruz? Minimumla maksimum arasında bir değer veriyoruz. Atıyorum canımız eksi 10 çıktı. Ne yapacak? Minimum candan küçük olduğu için minimum cama eşitleyecek. Cana eşitleyecek. Veya 110 oldu canımız. Max canı geçtiği için onu da max cana eşitleyecek. Hemen örneklerle gösterelim. Şöyle ne yapalım? While task wait. Ya durun, daha şey bir yöntem. Game get service run service. Bunu bilmiyorsanız run service'i şey yapmayın. Fazla takılmayın, bu video zaten onunla alakalı değil. Bakın böyle yaptığım zaman can nokta value dediğim zaman işte tamam. Deneyelim. Ya kısaca bu heartbeat'i bilmiyorsanız istiyorsanız gidin bir bakın video ama şöyle söyleyeyim. 60 FPS alıyorsanız saniyede 60 kez tekrarlayacak. Bu kadar basit. Bakalım mesela canımız geldik. Eksi 10 yapmaya çalıştık. Bakın geri 0 attı. 110 yapmaya çalıştık, geri 100'e attı. Bakın gördüğünüz gibi hep bir 0 ile 100 aralığı arasında kalıyor. Hiçbir şekilde biz bunu geçemiyoruz veya daha aşağısına inemiyoruz. Math Clamp'in olayı bu. Onun dışında neyimiz kaldı? Math radımız kaldı. Bu ne? Dereceden radyana çeviriyor. Veya bunu ne için kullanırsınız? C-frame'lerde radyan kabul ediyor. Math deg. Bu da tam tersi, radyanı dereceye çeviriyor. Gördüğünüz gibi. 50'ye dereceymiş bir radyan. Gördük. Onun dışında başka ne kaldı? Math Huge var bir de. Math Huge da 2 üzeri 256 sanırım. Aşırı büyük bir sayı şey yapıyor. Inf diye geçiyor hatta Roblox'ta gördüğünüz gibi. Bunu ne için kullanabilirsiniz? Yani bir şeyin fizik objelerinin en fazla uygulayabileceği kuvveti sınırsız yapabilirsiniz aslında. Her neyse, bu videoluk bu kadar olsun. Burada keselim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın.